Allah'ın mescitlerini ancak Allah'a ve ahiret gününe iman eden, namazı dosdoğru kılan, zekatı veren ve Allah'tan başkasından korkmayan kimseler imar eder. İşte doğru yola ermişlerden olmaları umulanlar bunlardır. Harran, Türkiye'nin Şanlıurfa'nın Suriye sınırına yakın bir ilçesidir. bin iki yüz altmışta meydana gelen Moğol istilasından sonra Harran terk edildi. Bir viraneye döndü ve göçebelerin kışlağı oldu. Harran, kadim zamanlarda dünyanın, fetihten sonra ise İslam dünyasının önemli bir ilim merkeziydi. Harran, ümmetin emini, Aşere-i Mübeşşere'den Ebu Ubeyde bin Cerrah'ın amcasının oğlu, ünlü kumandan Sahabi İyaz İbni Gam tarafından Hazreti Ömer'in halifeliği döneminde Hicretin on sekizinci yılında, miladi altı yüz otuz dokuz yılında Urfa'nın sulh şartlarının aynısıyla İslam hakimiyetine alındı. Moğollar tahrip etmeden önce Harran, taş ve kireçten yapılmış geniş caddeleri, korunaklı dış kale surları olan oldukça geniş düzlük bir alana kurulmuş Diyar-ı Mudar'ın en önemli şehirlerinden biriydi. Şehrin çok korunaklı dış kale surları vardır. Şehrin dış kale surlarına bitişik yine surlu bir iç kalesi bulunmaktadır. Şehri kuşatan dış kalesine kadim zamanlarda El-Müdevver yani dairevi yapı denilirdi. Bu kale Harran'da bulunan Sabilerin anıtsal yapılarındandı ve Melikul Adil Seyfuddin Ebu Bekir Muhammed İbni Eyyub tarafından yeniden yaptırılmıştır. Şehrin yedi kapısı vardır. Bunlar Babel Rakka, Babel Kebir, Babel Niyar, Bab Yezid, Bab Feddan, El Bab Es-Sağir, Bab Es-Sır ve Babel Ma'dır. Babel Ma'ın burcunda yılanlara karşı tılsımlı iki adet bakırdan yapılmış yılan bulunmaktadır. Şehrin banliyölerine açılan kapıları da mevcuttur. Harran, Daysan ve Cüllap denilen nehirler arasında yer alır. Cüllap Nehri ile şehirde inşa edilen sarnıçlar arasında kanallar vardır. Cüllap Nehri'nin kaynağı Eddab denilen köydür. Cüllap Nehri'nden gelen su, şehrin su ihtiyacını karşılar. Cüllap Nehri'nin suları su kemerleri vasıtasıyla bazı evlere, Ulu Cami'ye ve su sebillerine ulaşır.
Harran kuyularının suları tuzludur. Ocak ayında kuyulara tatlı su verilir. Altta tuzlu su, üstte tatlı su birbirine karışmaz. İnsanlar tükenene kadar bu suyu kullanırlar. Harran'da hepsi Hanbeli mezhebine göre tedris yapan dört medrese bulunmaktadır. bir. Nuruddin Mahmud Medresesi. iki. Şemseddin Şakir Medresesi. üç. El-Hacce Sitti En-Ni'am Hanım Medresesi. dört. Şemseddin Ebu Muhammed bin Selame El-Attar Medresesi. Harran'da Nuruddin Mahmud ile Arap ve Acem yoksullarına vakfedilmiş, Cemalettin Şehenzet'in yaptırdığı iki hankah bulunmaktadır. Erbil Atabeyi Muzaffereddin Harran'da bir hastane yaptırıp vakfetmiştir. Harran'da bazı ziyaret yerleri de bulunmaktadır. bir. İbrahim el-Halil aleyhisselam Mescidi. iki. Sahre yani Kaya Mescidi. Bu mescitte bulunan kayaya Hazreti İbrahim dayanıp istirahat ederdi. Harran'da bulunan hamamlar: Hammam el-Balat, Hammam el-Kanise, Hammam Ali, Hammam el-Dulayyat, Hammam el-Reis, Hammam Bab Fattan, Hammam el-Zeki, Hammam el-Vali. Şehrin surları dışında da dört hamam bulunmaktadır. İkisi Bab el-Kebir'in, ikisi de Bab-ı Yezid'in yanındadır. Bunlar Hacib Ali tarafından inşa edilmiştir. Harran, sulh ile fethedildiği için İyaz bin Gan, şehrin sakinleri Sabilerden Sin tapınağını başka bir yer karşılığında alarak camiye çevirdi. Sabiler, İyaz bin Ganm'ın kendilerine verdiği yerde yeni bir tapınak yaptılar. Tarihi şehrin kuzeydoğu eteğinde yer alan yapı, altı yüz altmış bir yedi yüz elli yılları arasında hüküm süren ilk İslam hanedanı Emeviler döneminde Velid bin Abdülmelik veya Mervan bin Muhammed tarafından yıktırılıp Şam Emevi Ulu Camisi formunda iki sahınlı bir cami olarak yeniden inşa edildi. bin yüz kırk altı bin yüz yetmiş dört yılları arasında hüküm süren iyi bir asker olmakla birlikte güzel hattı, çok okuması, hadis ezberleyip rivayet etmesi ve fıkıh bilgisiyle temayüz eden Eşşehit Nuruddin Mahmud Zengi, büyük alim, hatip, müderris ve müftü İbni Ebi Hacer el-Harrani el-Hanbeli'yi görevlendirerek Harran Ulu Camisi'ni yenilemekle birlikte üçüncü bir sahın daha ekledi.
Haçlılara karşı mücadelesiyle tanınan İslam kahramanı Eyyubiler Hanedanı'nın kurucusu ve ilk hükümdarı Selahaddin Eyyubi döneminde Harran Ulu Camii'ye dördüncü bir sahın eklendi ve son şeklini almış oldu. Harran Firdevs Ulu Camisi Anadolu'nun abidevi, taş süslemeleri en zengin ilk camisidir. Cami, harime açılan ve harimi revaklı avludan ayıran cephe duvarında her biri taç olmak üzere on dokuz kapısı. Harran Ulu Camii kıble duvarı sokağından cami harimine girişi sağlayan ve mihrabın sağında yer alan ve ona altı metre mesafedeki merdivenli özel kapı. Avlusunda yer alan zarif, fıskiyeli şadırvanı, içinde üç tatlı su kuyusu bulunması, taştan yapılmış sağlam minaresi, on bir dönümü aşan bir alana sahip olması, medresesi, asırlarca eğitim, öğretim mekanı olarak işlev görmesi gibi birçok önemli özelliğe sahiptir. Firdevs Ulu Camisi birçok yönden Şam Emeviye, Halep, Kurtuba ve Diyarbakır Ulu Camilerine benzer. Yeni yapılan ölçümlere göre Harran Firdevs Ulu Camisi, harimi ve revaklı avlusuyla birlikte bin yüz yirmi sekiz metrekaredir. Caminin harimi dört bin yüz altmış metrekaredir. Revaklı avlu kısmı altı bin beş yüz metrekaredir. Cezayir'in batısındaki Tilimsan şehrindekiler hariç, Suriye'de ve Kuzey Afrika'daki camilerin tahtayla örtülmüş tavanları sütun ve kemerlerle desteklenir. Tavanın örtülmesi için sütun üstü kemerlerin kullanıldığı ilk örnek muhtemelen Harran Ulu Camii'dir. Maalesef Harran Ulu Camii çok tahrip olduğundan kemerlerin kesin yapısı sahada geniş çaplı araştırma ve bulunan malzeme tasnif edilmeden tespit edilemez. Harran Ulu Camisi'nin hariminin kuzey cephesindeki harime ana girişi de teşkil eden merkezi kemer hala ayaktadır. Ama girişin genişliği şuna işaret etmektedir. Şam Emevi Ulu Camisi'nde olduğu gibi merkez koridor diğerlerinden daha geniştir. Merkezi koridorun iki tarafında nispeten daha dar genişliğe sahip kemerler mevcuttur. Kufe ve Rakka'nın ilk camilerinde sütunlar, Basra ve Bağdat'ta tahta sütunlar, Uhaydir Sarayı'nda kilden üretilen inşaat malzemeleriyle yapılan sütunlar, Rakka'daki Mansur Camisi ve Samarra'da meşhur Helezonik minareli Ebu Dulaf Camisi'nin tuğla kolonları. Harran Ulu Camii'nin kireç taşında kolay elde edilen kolonlar revak olarak kullanılmıştır.
İstisnai bir örnek olarak Samarra'da ise kompozit kolon kullanılmıştır. Söz konusu yapıların revak tavanlarını örtme sistemleri de birbirinden farklıdır. Harran Ulu Camii'de revaklar tahta üçgen tavanlarla örtülmüştür. Uhaydir'de kubbeli tavan sistemi vardır. Ebu Dulaf'te düz tahtalar kemerlerin üzerinde durmaktadır. Samarra'da ve muhtemelen Bağdat'ta da tavan doğrudan kolonlar ve sütunlar üzerinde taşınmaktadır. Merkezi koridor sistemi Harran, Samarra ve Ebu Dulaf Ulu Camilerinde görünür. Ayrıca ters T planı oluşturacak yan kesişimler Tunus camilerinde bulunur. Harran'ı bin yüz seksen dörtte ziyaret eden İbn Cübeyr'in Firdevs Ulu Camisi ile ilgili metninin tercümesi. Mezkur bu beldenin içinde pek çok dükkanın bulunduğu düzenli kümeler şeklinde ilginç tertipli çarşıları bulunmaktadır. Çarşılarının tamamı ahşap ile örtülüdür. Çarşıya gelenler büyük yolları olan bir binada gezinir gibi sürekli serin bir gölgede olurlar. Her dükkanın kümesinin dört sokağının kesiştiği noktayı örten kiremitten yapılmış büyük, yüksek bir kubbe bulunur. Bu kubbeler dört sokağın kesişme ve dağılma noktasıdır. Bu çarşılara saygın ve değerli, eski fakat yenilenmiş son derece güzel bir cami bitişir. Caminin büyük bir sahnı vardır. Onda silindirik, kireç taşı sütunlar üzerinde duran yüksek üç kubbe bulunmaktadır. Her kubbenin altında bir tatlı ve taze su kuyusu mevcuttur. Yine sahında dördüncü çok büyük bir kubbe yer alır ki, kireç taşından on sütunun üzerinde durur. Her sütunun çevresi dokuz karıştır. Dördüncü kubbenin ortasında çevresi on beş adım olan yapısı çok büyük kireç taşından bir sütun daha mevcuttur. Bu kubbe Bizans Grekleri yapısıdır. En yüksek noktası dairesel olup ulu ve sağlam bir burç gibidir. Denildiğine göre bu kubbe onların silah deposuymuş. Doğrusunu en iyi bilen Yüce Allah'tır. Bu saygın cami ahşap kirişlerle ve kemerlerle örtülmüştür. Kiriş keresteleri genişliği on beş adım olan döşemeli beş alandan dolayı büyük ve uzundur. Ondan daha geniş kemerleri olan bir cami görmedik.
Caminin son sahın duvarında dokuzu sağda, dokuzu solda, birisi ise ortada taç kapı olmak üzere on dokuz kapı bulunmaktadır. Caminin taç kapısının kemeri son sahın duvarını baştan aşağı tutmaktadır. Caminin taç kapısı sanat harikası, çok değerli ve çok güzel bir yapıdır. Sanki büyük şehirlerin kapılarından birisi gibidir. Caminin kuzey duvarında yer alan ve caminin harimine girişi sağlayan on dokuz kapı, tahtadan yapılmış harika, çok sanatlı, nakışlı ve kilitli kapılardır. Bu kapılar sahın duvarında sarayların divanlarının kapıları gibi durmaktadır. Bu caminin yapısının ve ona bitişen çarşıların tertibinin güzelliğinden kaynaklanan çok harika bir manzara gördük ki, başka şehirlerde onun intizamı gibisi nadir bulunur. Sonuç olarak Harran, Firdevs Ulu Camisi, iç kalesi, dış kale surları gibi pek çok görünen ve görünmeyen tarihi kalıntılar, insanlık tarihi ve İslam medeniyeti bakımından büyük bir değere sahiptir. Maalesef her bakımdan büyük bir öneme haiz olan söz konusu mirasa gereken değer verilmemektedir. Harran, bin dokuz yüz seksen yedide çıkarılan bir kanunla ilçe merkezi konumuna getirildiyse de ilçenin ve Firdevs Ulu Camii'nin hali içler acısıdır ve hiç de hak etmediği bir vaziyettedir. Harran'ın tamamı, başta Firdevs Ulu Camisi, iç kalesi, şehrin dış kale surları ve kurtarılması mümkün olan diğer unsurlarının tekrar ayağa kaldırılıp ülkemize kazandırılması en büyük beklentimiz ve dileğimizdir.